Merhaba arkadaşlar, bugün dünya yok etme oyunu oynuyoruz ve dünyamız geldi. Bakalım. Aa, Türkiye'de gece ama gerçekte değil bu oyunda. Ne yapsam? Ben bu oyunu biliyorum. Eskiden oynuyordum. O yüzden ben iyi bir şeyler yaparım. Lan ne yaptığını sanıyorsun? Aa, dünya hiç seni yok ediyordum. Bir tane daha tas atayım şuraya. Baksana, Amerika kıtası resmen yok oldu. Yani kuzeyi. Hatta gerçekten kuzeyi Amerika yok oldu. Ama hep de bu olmaz ki canım. Ayı fırlatayım bir de. Oha ya, abarttın. Bir de şuradan. Lan. Oha. Oha, Türkiye'ye geldi. Neyse, birkaç ay daha fırlatayım. Akıllı başına gelsin. Hayır. Hayır diyemezsin sen bana. Var gibi de derim. Yok ettin sen beni. Al lan bunu. Yeni silah bu. Sen nereden biliyorsun? Ben de güncellemeleri de takip ediyorum lan. Bak, dünya yok edici 3000. Şaka şaka. Gezegen yok edici. Aktifleş oğlum. Tamam abi. Homya musinle. Hayır, yalvarıyorum. Ölmeden önce tek bir şey. Ben senden daha manyak bir gezegen var. Yok ya, senden bile manyağım ben. Senden daha garip, daha senden daha senden daha değerli bir gezegen var. O da söyle be. Metal gezegen. Ya metal gezegen deme.
Burada çok iyi kilitli. Ama dur, bir yaşayan gezegen var. O da senden manyak. Bu da halen konuşuyor ya. Yaşayan gezegen. Ne oldu lan he? Kim yaşıyor seni? Sende nüfusun bir gözüküyor. Ben. Doğru. Al lan bunu. Lan. Al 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 al. Al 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 al. Çukurdayını yok. Hayır, kalbime vurma. Kalbime vuramazsın. Hayır, hayırdır? He, hayırdır? Seni 2 dakikaya yok ederim. Yenemezsin beni. Lan. Dedim sana yenemezsin. He. He. Öyle mi? Evet öyle. Nükleer füzelerime karşı koy. Oha. Alalalalalalala. Her tarafını nükleerliyim de görsen şimdi. Ya beni nükleerlesem bile bir şey olmaz. Allah'ım bir sürü gezegen yok edici 3000. Ben de 3000 diyorum. Normalde 3000 değil ismi. Yani ismi normalde gezegen yok edicisi. Ben gezegen yok edicisi 3000. Oha, yendim mi lan direkt? Hayır, ölüyorum. Ölmüyorsun, öldün. Hayır. <clears throat> Ha ha ha. Ha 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 ha. Şöyle. Aslında bunu da taramayı gerek kalmadı. Oo.
O böyle de vurabildiğini bilmiyordu. U u u u u u. Neyse. Bunu zaten yaptık şimdi. Ha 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 ha. Bakarım. Benden manyak bir gezegen var mıymış? Tabii ki de yoktur da. Güneş sistemine bak. Ben senden daha manyağım. Sen mi? Evet. Derdim.
Ulan şu velet kardeşim gelmeden şuraya oturup güzelce bir top topa gireyim ya.
Ha ha. Şimdi gel bakalım Merkür. Ben senden daha manyağım oğlum. Bu yumruk bir şey ifade etmiyor. O zaman bunu, bunu, şunu, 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 şunu. Hatta, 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 ha, ve hatta şunu, şunu, şunu al. Ve şimdi de birazcık gezegen kendi yumruğu katsın. Uy. Efsane ve bizim attığımız yumruktan daha iyi yumruk atabiliyormuş. Hayır, geberemem. Gebereceksin. Al bunu. Biraz da su yesin seni. Hayır, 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 yeme beni, yiyeceğim seni. Alayım şöyle. Tamamdır. Oley! Hayır, beni gebertemezsin. O <coughs> bak UFO gönderdim sana. Ne UFO'su? Sana yemek ısmarlayacak. Ne yemeği? Lazer yemeği. Al lan bunu kürelleri. Hayır.
Dur dur, daha bitmedi. Daha pasta keseceğiz. Yani karpuz keseceğiz. Ha ha ha. Ah. Bu neydi lan şimdi? Hayır. Erik mısın? Yok hamsi. Ne hamsisi? Karadeniz hamsisi. Lan ne saçmalıyorsun? Bak bak şimdi. Al bunu. Hayır. Ha, yılanımızı da unutmayalım. Geliyorum abi. Vah. Hızlı geliyor anne. Tamam, o gelmedi, bari sen gel. Uy, içinden geçti. Bir de gerçekten geçti. Lan bunlar ne? Hemen göstereyim mi? Göster bakalım. Al işte ölümün. Hayır. Ya bu çok uzun sürecek gibi duruyor yahu. O iki seviye olmuşuz. Neyse şurada ateşi. Lan bu yeni mi açıldı? Ben mi görmedim daha önce? Yani daha önce dediğim bu videoda. Neyse sonra da son damlayı veririm ve videoyu bitiririm. Uy, hayır, bu en kötü rüyam. Ha. Hadi. Hayır. Hayır. Al bunu gevşek. Ha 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 ha. Hayır. Son olarak üçgen atıp bitiriyor. Ne üçgeni? Ben de bilmiyorum ki. He, böyleymiş. Tamam, bu bölümlük bu kadar.